Değerli komşularım, yarın için bugünden harekete geçiyoruz. Komşularımızla iletişimi kuvvetlendirmek için, katılımcı demokrasiyi tam anlamıyla hayata geçirmek için, sorunlara hızlı ve yerinde çözüm üretebilmek için sahalardayız. Uzman arkadaşlarımızla birlikte Beylikdüzü'nü kapı kapı dolaşacağız. Yaklaşık yüz otuz bin hanenin kapısını çalacağız ve komşularımızın herhangi bir ihtiyacı var mı, bir önerisi var mı, bir tavsiyesi var mı veya bir şikayeti var mı diye soracağız. Belediyemiz komşularımızın yanında olacak. İlçemizin tüm sorunlarını birlikte çözeceğiz. Tüm ekip arkadaşlarımla birlikte Beylikdüzü'nün bütün sorunlarını çözeceğiz.